Geldim, geldim. Hoş geldin.
Ne oldu? Rengin atmış. Hasta mısın yoksa?
Yo yo, iyiyim. Öyle dalmışım.
Yemek var mı?
Yok. Haber verseydim bir şeyler hazırlardım.
Telefonumun şarjı bitmiş, arayamadım.
Sen iki dakika dinlen. Ben hemen bir şeyler hazırlarım.
Nerede bu şarj? Bunların burada ne işi var?
Merak etme kızım, doktora gittik. Baban iyi. İsmail nasıl? Yavrum benim. Anneannesi çok özledi onu.
O da seni özledi. Artık bitse bu dargınlık anne. Ben babamı çok özlüyorum.
Sabırlı ol kızım. Az daha dayan. Elbet baban seni affedecek.
Bir daha bu evi arama. Benim senin gibi kızım yok. Sana onunla görüşmeyeceksin demedim mi? Bir daha adı bu evde geçmeyecek demedim mi?
Yeter artık İsmail. Daha ne kadar sürecek bu küslük? O senin kızın. Affet artık onu. Hadi Selma'ya kızgınsın. El kadar çocuğun, torununun ne suçu var?
Ben son sözümü söyledim. Eğer kabul etmiyorsan git kızının evine.
Niye ağlıyorsun anne? Yine dedem mi kızdı sana? Ben sevmiyorum dedemi. Seni hep ağlatıyor.
Canım oğlum benim. Dedeye kızma. O beni ağlatmıyor. O bizi çok seviyor. Hem de çok.
Peki ya babam? Babam da seviyor mu?
Ahmet ver oğlum.
Niye affedecekmişim? Niye?
Anlaşıldı. Yine mesele Selma.
Bana onun adını bile söyleme.
Daha ne kadar küs kalacaksın? Ya İsmail torunun kocaman oldu. Çocuk askere gidecek neredeyse. Sen hala konuşmam barışmam diyorsun.
Halim, Allah aşkına sen de buna başlama. Bak yok eğer konuşacaksan ben de gideyim yani.
Yarın çok pişman olacaksın. Hem Müslüman dediğin üç günden fazla küs kalmaz. Bir hata yaptı. Affet artık.
Ee.
Ya tamam tamam gel otur. Bir çayını iç. Çayını içmeden mi gideceksin?
Baba, babacığım.
<laughs> Kızım.
Hoş geldin.
<laughs> Al bakalım.
Teşekkür ederim.
Hadi eve gidelim.
İsmail, gene inat etme. Sen de özledin kızını. Niye uzatıyorsun?
Sana onun adı bu evde anılmayacak demedim mi? Bunların ne işi var burada? Sen laftan anlamıyor musun kadın? Yok dedim. Benim öyle bir kızım yok.
İnat seninki, başka hiçbir şey değil. Hep inadından yapıyorsun. Mahalledeki bütün küsleri barıştıran sen, kızına gelince niye böyle gaddarsın? Niye acımasızsın? Ne yaptı benim kızım sana? Ne yaptı?
İster kabul et, ister etme. Artık benim Selma diye bir kızım yok. Onu affetmeyeceğim.
Affet beni Selma. Ne olur affet. Affettin mi beni? Hadi bir şey söyle.
Affettim. Hadi yat uyu artık. Baba? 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 Baba! Allah'ım. Sen yardım et bana. Nereye gideceğim ben?
Hayırdır inşallah. Bu saatte kim gelir?
Ay hayırlara karşı.
Se- Selma?
Ha kızım?
Baba, ben geldim.
Selma, kızım, yavrum ne oldu? Ne yapıyorsun İsmail?
Baba, lütfen kapıyı aç. Ne olursun.
Yapma etme İsmail. Al içeri. Sırılsıklam olmuşlar. Gecenin bu vaktinde dışarıda mı kalacaklar? Bırak alayım içeriye. Bitsin artık bu dargınlık. Kapına kadar gelmiş.
Geç içeri.
Anne, baba lütfen aç kapıyı.
Ne diyorsun İsmail? Sende hiç vicdan yok mu?
Baba, İsmail çok hasta. İsmail'i içeri al, çok ıslandı. Ateşi çıkmaya başladı.
Çekil kurban olayım. Etme eyleme.
Benim Selma diye bir kızım yok. Selma o ite kaçtığı gün öldü. Yedi yıl önce gömdüm ben onu. Yürü gir içeri hadi.
Baba, baba lütfen. Bir cahillik ettim, bağışla beni. Ne olur baba, bana acımıyorsan torununa acı. Onun bir suçu yok. Cayır cayır yanıyor yavrum. Gidecek yerimiz yok. Kime sığınalım?
O ite kaçmadan önce düşünecektin onu. Şimdi kapıma geliyorsun. Başımı önüme eğmeden önce düşünecektin onları.
Baba, anne ne olur içeri alın bizi.
Yazıklar olsun.
Ağlama anneciğim. Ne olursun ağlama.
Otur oğlum. Çorbanı iç de öyle git.
Selma bu halinizi görseydi.
İyi günler Aysel. Dolma yapmıştım, getireyim dedim.
Sağ ol, niye zahmet ettin?
Ne zahmeti. Bir de Selma'dan haber aldınız mı?
Yer yarıldı, içine girdiler sanki. Yok, hiçbir haber yok. Karakola gittiler.
Ben bakıyorum.
Kim ola ki?
Bilmem.
Alo. E, buyurun, benim. Evet. Anlıyorum.
Ne oldu baba? Kimdi arayan?
Karakoldan aradılar.
Ee, ne diye aradılar söylesene.
Sudan bir kadın ve çocuğun cesedini çıkarmışlar.
Ah, Selma yavrum.
Aysel! Çek oğlum sandalyeyi.
Anne, şöyle geçin oturun.
Ah!
Anne. Anne iyi misin?
Aysel, iç. Ah. Siz gidin, ben bakarım ona. İsmail abi, Halim'i de arayın. Yalnız gitmeyin.
Bir şey olursa ararsınız, olur mu?
Hı hı, tamam. Ah.
Selma. Ha.
Aysel, iyi misin?
Selma. Kızım, yavrum. Ben nasıl dayanacağım bu acıya?
Aysel, bir sakinleş Allah aşkına. Korkacak bir şey yok.
Ne diyorsun sen Sevde? Kızım diyorum, torunum diyorum. Sen bana sakinleş diyorsun.
E bir şey biliyorum ki söylüyorum değil mi? Korkacak bir şey yok. Ama Ramiz'le İsmail'e iyi bir ders oldu. Yazık, ikisi de feleğini şaşırdı.
Sevde sen iyi misin? Ne anlatıyorsun Allah aşkına?
Durum nedir? Haber alınca hemen geldim.
İki gündür sudaymış. Teşhis için şimdi girip bakacağım. Ben ne yaptım oğlum? Ben ne yaptım? Ben bu acıyla nasıl yaşarım?
Hemen koy vermeyin kendinizi İsmail. Kesin bir şey yok ortada. Ramiz oğlum sana da söylüyorum. Kendinize gelin bir ya.
Ya Rabbim, Allah'ım ya Rabbim, Allah'ım ben ne yaptım? Ben nasıl onları sokağa bıraktım? Selma, kızım.
Sen bana hep söylemiştin. Beni uyarmıştın. Kızının başına bir şey gelirse döversin dizlerini demiştin.
Hepsi benim suçum.
Selma ile çocuk şimdi burada olsa ne söylerdin?
Ayaklarına kapanıp hemen af dilerdim.
Ya sen?
Bana vurmasını söylerdim. Kafamı gözümü yarana kadar vursun.
Merak etme. Şu işler düze çıksın zaten onu ben yapacağım.
Teşhis için bekleyen siz misiniz?
Hemen şimdi mi göreceğiz?
Evet, içeri gelin lütfen.
Baba! İsmail! Baba! İsmail!
Baba iyi misin?
İsmail. İsmail.
Aa, Selma. Aa, kızım. Selma.
Buradayım babacığım. Yanındayım.
Selma.
Aman İsmail dur.
Aman, aman dur.
Babacığım lütfen.
Tamam, sakin olun, iyiyim ben.
Merak etme babacığım. Bundan sonra seni hiç üzmeyeceğim. Daha iyi olacaksın.
Bir de sen mi benden af diliyorsun? Asıl sen beni affet kızım. Yok yere yıllarca seninle dargın kaldım. Hepinizi üzdüm.
Ben hiçbir zaman sana gönül koymadım baba. Hep beni affedeceğin günü bekledim.
Neredeydin şimdiye kadar? Bir başına neler yaptın? Ne yedin? Ne içtin?
Vallahi İsmail bana şimdi çok kızacaksın ama Selma hiçbir zaman kaybolmadı. Selma, kızım. Senin kovduğun geceden beri Selma da İsmail de bizim evdelerdi.
Ben ölene kadar da söylemeye niyetin yoktu herhalde.
Eh, tabii az burnun sürtsün istedim İsmail. Vallahi hakkını helal et. Böyle olsun istemedim.
Sıkma canını Halim. İyi etmişsin. Sayende benim de Ramiz'in de aklı başına geldi. Ee, e, Ramiz nerede?
Tez iyileş İsmail. Kızınla damadını barıştırman lazım. Senin kız senden inatçı vallahi. Artık Ramiz'i görmek istemiyormuş.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.